Siz de gördünüz, normal deldiğimiz delik sayısı belli, attığımız dinamit belli. 1300 kilo patlayıcı kullandık ki en fazla 1500 kilo kullanabiliyoruz. Ama dağın bu şekilde kayıp geleceğini hiçbir zaman düşünemedik. <clears throat> Dağın bu şekilde kayıp gelmesinden maalesef hiç istemediğimiz hem de Bayram üzeri müessif bir hadise gerçekleşti. Maddi bakımdan çok büyük yara aldık. Hem ben hem çalışan arkadaşımız. Ama can kaybı inşallah yoktur diyorum. Bir arkadaşımızı aramaları devam ediyor. İnşallah sağ çıkar bir yerlerden. Hiç olmazsa can kaybı olmaması bizi bu üzüntümüzü bir nebze hafifletir. Bu kazalar iş hayatında hep var. Tedbirlerini aldığımız halde oluyor. İnşallah bundan sonraki süreçte olmaz.
Peki ne kadarlık bir maddi hasar var?
Şu anda yaklaşık 2 trilyona yakın bir maddi hasar var.
Peki.
Alo. Yok canım, aman öyle bir şey yok. Sorsak mı siz? Şey yakınları mısınız? Şuradan şeyler varmış. Şeyler daha varmış.